Aktolgalı, Hazar Denizi'nden Bizans sınırına kadar tüm sıra dağları birlikte arşınladık seninle. Toprağa döşek, göğü çadır eyledik. Sulhte kardeşim, cenkte can yoldaşım Aktolgalı. Gün geldi, bozkırda esen yel olduk. Gün geldi, düşmanın gırtlağını sıkan el olduk. Atam Süleyman Şah'tan aldığım kutlu vazifenin yükü omuzlarımda, düşmanın fitnesi ensemde. Kılıcımı paslandıran bu fitneden sıkıldım Aktolgalı. Şahidim ol Aktolgalı. Süleyman Şah oğlu Ertuğrul, bunların hesabını sormadan, mazluma umut olmadan ölmeyecek.
Kuruluş Osman ATV'de.